Yani
Hayır hocam, ben de verileri vereyim. Stuttgart zaten Avrupa Ligi'nde geride kalan iki maçta %62 ile topa sahip olmuştu.
tabii.
Bu maç %65 ile topa sahip oldu. Bu noktada bir sürpriz yok ama Fenerbahçe'nin bence
Tabii. Ha Fenerbahçe topu bırakmıyor ama Stuttgart topa sahip oluyor.
Tabii tabii, evet tabii.
Yani onu da hemen bir yazalım kenara da anlamsız ifadeler var.
Stuttgart zaten topu alan bir takım, topu talep eden bir takım ama buradaki önemli olan nokta Fenerbahçe'nin gol beklentisi 1.97, Stuttgart'ın 0.95.
Tabii.
Fenerbahçe 19 şut attı, Stuttgart 11 şut attı ki burada maç öncesinde Cem Hoca ile de konuştuk.
Müthiş bir şey.
Tabii.
151 şutla Bundesliga'da en fazla şut atan takımlardan bir tanesi.
Tabii.
Avrupa genelinde en fazla şut atan takımlardan bir tanesi Stuttgart. Yani 11 şutta tutmak demek Stuttgart'ı Fenerbahçe'nin kale alanına çok fazla Stuttgart'ı yaklaştırmadığı anlamına da
Aynen, aynen.
Kapattığını
geliyor.
Onu
gösteriyor.
Ve rakip ceza, şunu da aktarayım istatistik olarak, rakip ceza sahasına topla buluşmada da 24'e 19 Fenerbahçe üstünlüğü var ki Fenerbahçe teknik ekibini gerçekten bu maç özelinde çok ayrı tebrik etmek lazım diye düşünüyorum.
analizde de o çıkıyor zaten. Tabii. Bence oyunun nasıl gelişeceğini oyunculara çok iyi geçirmişler. Bugün Türkiye Ligi'nde oynadıkları gibi topla beraber rakibe hükmetme konusunda bir oyun oynamayabilir. Bugün çok iyi savunma yapmamız lazım. İyi mücadele etmemiz lazım. Biraz önce Cem Hoca iki tane oyuncuyu ön plana bu nedenle çıkardı. Ve eğer biz niye gol oranı yüksek Fenerbahçe'nin şunu yapabilseydik, eğer kaptığımız zaman etkili dikine çıkabilseydik bence o oran onu ifade ediyor. Yani o zaman daha çok şans yakalayabilirdik. Tabii bunun yanında bir de şöyle bağlayayım, bir de hakemi konuşmak lazım. Yani bana göre kırmızı kartın olduğu dakikada Stuttgart 10 kişi kalsaydı o zaman daha belki daha rahat bir maç Fenerbahçe
Doğru.
Ki ilk yarıda çok erkendi yani.
oynayacaktı. Yani Ömer, günümüz futbolunda Avrupa'da Avrupa Kupası Avrupa Ligi seviyesinde 10 kişi kalmak çok önemli.
Tabii.
Yani çok yük biner diğer 10 kişi.
Dakika 21 hocam.
Efendim?
21 dakika.
Tabii 21 yani onu tabii bilmiyorum tabii niye vermedi, neye dayanarak vermedi.
Tabii. Çok erken.
Ha,
Danimarkalı hakemin bugün çok konuşulacak kararları var.
Var.
%100.
Çok var.
Hatta neden VAR devreye girmedi? Onu da enteresan.
Penaltı.
Ki Fenerbahçe aleyhine verilen penaltıda da VAR'ın bence çok doğru bir müdahalesi var orada.
%100, %100.
Faul yapan Stuttgart'ta Stiller zaten
Stiller.
Onu bence VAR çok iyi yakaladı.
sonrasında penaltı iptali de geldi.
Orası maçın kırılma noktalarından bir tanesiydi. Fenerbahçe'yi tebrik ederiz. Bu büyük bir moral olur mu lig için?
Olur.
%100 olur. Fenerbahçe bu moralle lige daha farklı bir havayla girer. Tedesco'nun tartışılması biraz daha uzun sürelere yayılır. Bunları söyleyeyim. Yani herkes bir güven tazeledi diyelim.
Ben de o zaman hocam sizden pası alayım. Cem'e şu şekilde dönmüş olayım.
Cem, Fenerbahçe puan kaybı yaşarken ligde ben hep şunu söylüyordum. Fenerbahçe'nin sezonu bitmedi. Fenerbahçe taraftarı sadece sezona Süper Lig olarak bakmasın. Avrupa Ligi'nde de Fenerbahçe bu kadro yapısıyla çok net hedeflere yürüyebilecek bir takım diyordum. Bugün bence Stuttgart karşısında bunu gösteren bir takım ve Tedesco vardı diye düşünüyorum. Ve Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde baktığımızda Stuttgart ve Aston Villa fikstürü görece bunlar zor fikstürler. Bunlardan bir tanesini geçti. İyi de bir fikstürü var Fenerbahçe'nin. Tabii ki henüz daha 3. maç haftasını geride bıraktık ama Avrupa Ligi'nde inşallah Fenerbahçe'nin yolu açık olacak gibi görünüyor.
Çok doğru tanımladın Ömer. Ben de senin aynı fikirdeyim. İki hocamın da analizlerine tamamen katılıyorum. Ben şuradan konuya katkıda bulunayım. Bence sahadaki taktik savaşını tamamen Tedesco kazandı. Heinz Weisweiler Akademisi'nin iki ürününün taktik savaşını izledik. Burada özellikle ilk yarıda Stuttgart %61 topa sahipti. Fakat o topa sahiplik oranıyla sahada bize gösterdiği arasında dağlar kadar fark vardı. Fenerbahçe bir kere rakibin en etkili oyuncusunu 6 numarayı Stiller'i sahadan sildi. Burada onu da sahadan silen iki oyuncu İsmail ve Alvarez'ti. Bir topu almasına, bağlantı kurmasına asla izin vermediler. Fenerbahçe Stuttgart'a ne alan ne de zaman bıraktı. Ve çok çalışılmış sahada bir oyun gördük. Fenerbahçe mümkün mertebe temponun artmaması için elinden geleni yaptı. Zaman zaman topu daha fazla tuttu. Zaman zaman bölgelerde çok kompakt bir şekilde durarak Stuttgart'ın elindeki en büyük avantajını aldı. Eğer tempo artsaydı Fenerbahçe'nin o tempoya karşı durması gerçekten çok zor olabilirdi. Fenerbahçe taraftarı bu gece muhteşemdi bence.
Kesin.
Ya bir de şunu gördük. Bence bir 3-4-3'e karşı 4-2-3-1'in de bir zaferi oldu. Ya sonuçta orta sahada merkezdeki kalabalık duruş ve kompakt oyun onların kendi oyunlarını oynamasını bence ortadan kaldırdı. Ne kanatlardan çok iyi gelebildiler ne de merkezi o kadar zorlayamadılar. Ederson'un attığı uzun toplara şiir yazılır. Bence bugün ilk 20 dakikada En-Nesyri o pozisyonları iyi değerlendirse ilk 20 dakikada 2-0 olabilirdi.
Dönüşü gerçekten muhteşem oldu Ederson'un.
Kesinlikle ve maç önü yayınında özellikle buna dikkat çekmiştik.
Sadece uzun toplar da değil bu arada.
Fenerbahçe presten Ederson sayesinde uzun toplarla çok rahat çıktı.
İlk yarıda bazı pozisyonlar var. Kolay görünebilir ama o topları hiç sektirmedi. Yani kalesinde de çok net bir şekilde güven verdiğini söyleyelim.
Çok net, özgüveni var. Top kendisine geldiğinde çok rahat bir şekilde bir stoper gibi orta sahaya kadar çıkıyor kimi zaman. Özellikle Fenerbahçe savunması da arkasına dönüp baktığında bence çok rahat etti. Ki şunu da ekleyeyim. Bence Tarık Çetin de çok iyi bir kaleci. Yani formayı giyer giymez aldığında da bunu gösterdi. Tabii ki Ederson'un da bambaşka yönleri var. Ederson hazırsa elbette bu takımın birinci kalecisi Ederson. Ben Nene'nin Topla olan bölümünde değil ama topsuz olarak oyunundan da çok memnunum açıkçası. Ya popüler kanının aksine ben Nene'nin özellikle çok fazla takıma top kapmada, alan kapatmakta, rakibe zaman vermemekte olumlu işler yaptığını düşünüyorum. Bir de topu aldığında topla ilişkisi iyi olsa tadından yenmez. Ama tabii ki oyuncunun bence kendisini geliştirici çok zaman var.
Ama şunu da söylemek lazım. Mesela Nene topsuz aksiyonlarda çok önemli işlere imza atıyor ama bence biraz haksızlık da yapılıyor gibi Nene'ye. Toplu oyun içinde bunu söylüyorum. Çünkü bugün iki kilit pası var Nene'nin.
Bir penaltı canavarı oldu.
Baktığımızda ceza sahasında 4 kez topla buluştu. Eğer offside'e takılmasaydı penaltıyı almıştı.
Çok penaltı.
Ligde Karagümrük maçında penaltıyı aldı.
Ligde aldı.
Nene belki hani oyun içi belki tabelası az olduğu için verimli görünmese de bence verimli işlere imza atıyor diye düşünüyorum. Cem Hocam, Kerem Aktürkoğlu gollerine devam ediyor.
Evet.
Avrupa'da Nice maçında attı. Burada attı. Ligde Karagümrük maçında attı. Forma da giren bir Kerem Aktürkoğlu var. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu ile kazanmaya devam ediyor.
Ömer, Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'yla bir ivme kazanacağı zaten belliydi. Bazı oyunculara bir maç gerekir, biliyor musun? Hani o maç onun maçıdır. Bu maçta aslında biraz belki bizi Edson Alvarez'le İsmail'i çok öne çıkardık ama Kerem'in de çabasını, Kerem'in de arzusunu, o topa gidip penaltı atmak bu maçlarda kolay değil ama onun gibi tabii deneyimli, onun gibi gerçek futbol karakteri olan bir kişinin penaltı atıp gole çevirmesi, bunlar tabii Kerem için çok söylenebilecek pozitif şeyler. Kerem İsmail'le çok iyi bir arkadaşlık kurduğu da çok belli. Bunu zaten normal kendi sosyal mecralarında hem dile getirdiler hem de sahadaki birbirleriyle olan pas bağlantıları İsmail dikkat ediyorum. Aldığı zaman topu daha rahat orayla oynuyor. Yani sağ ayağıyla da oraya pas atması daha kolaydır. Sol ayağıyla da atar ama o tarafa dönüş imkanlarını arıyor bence daha çok Kerem'e gitmek için İsmail. Bugün biz Kerem'i de tabii öne çıkaracağız. Diğer oyuncuları da konuşacağız. Ama mesela En-Nesyri'yi bu maçlarda daha öne çıkması lazım. Yani hani diyoruz ya, bazı oyunculara bir maç lazım. Bu maçları Nesyri'nin de oynaması lazım. Nesyri'nin de alması lazım. O zaman gecikiyor. Bu maç hangi maç Nesyri'nin maçı olacak mesela? Bu herkes, insanlar bunu soruyor.
Belki de bundan sonra Jhon Duran'ın maçları olur hocam.
Bu yani mesela Jhon Duran'ı ben hareketli gördüm. Yani çok arzulu, istekliydi.
Çok doğru.
Son dakikada hani hiçbir şey yapmasa da kötü koşamazsın kardeşim. En azından girdiğin dakika şurada 8-10 dakika durmadan koşabilirsin mesela. Bu koşuyu bile o son işte kaleciye Nüber'e baskı yapması, ona uzun top attırması, stoperlere, yani kısa sürede bazen öyledir Ömer. Sen 80 dakika, 85 dakika oynayan bir oyuncunun yerine birisini sokarsın. Onun aldığı 5 dakika önümüzdeki maçın 11'ini garantiler sana.
Garantiler.
Bu önemlidir.
Zaten hocam yani Jhon Duran da ilk 11 oyuncusu olarak alındı yani transfer.
Bu da tabii ama şimdi ne oluyor? Başka oyuncular için de geçerli bu sözüm. Dolayısıyla da sen ne oluyor? Sen aldığın bu şansı her dakika hazır olman lazım. Bu şans sana 30 dakika gelir, 10 dakika gelir, 5 dakika gelir. Ama aldığın dakikayı mümkün olduğu kadar en yüksek şekilde kullanman lazım. Ya şimdi biz tabii <clears throat> hepimiz konuşuyoruz. Yani bugün istatistiklere baktığın zaman 19 tane şut atmış Fenerbahçe. 11 tane
Stuttgart.
Stuttgart atmış. Gol beklentisi 1.97 Fenerbahçe'de, 0.95 Stuttgart'ta. Rakip ceza sahasında topla buluşma Fenerbahçe 24, Stuttgart 19. Ve Fenerbahçe kazanıyor. Basel maçına geldiğin zaman bunlar tamamen çok ters bir istatistik veriler çıkıyor ortaya.
Ya orada maç öncesi de konuştuk. Stuttgart